İzleyelim şu Cyrus'u izleyelim, bekle. Merak ettim.
Ay mevcut var ya.
Beni bugün ayık.
Bunun diğer sniper videoları çok iyi abi, biraz aşağıda.
Bakalım bakalım. Ha, bu hesap tanıtımı.
Burada yayın. Bunun sniper videoları aşağıda.
<laughs> Abi sesini batmış hayır. Biz de biraz da çıkarız.
Vuracaklar. Vuracaklar.
Ya hiçbir şeyim yok ki. Neyse, eline sağlık kanka.
Ya yayında olmanın da oynama etkisini çok arttırıyor yayında oynamak.
Çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım. Yardım et.
Aha!
Ay.
Ay!
Bu arada çok iyi abi.
Aa, ne diyorsun? Doğada kapak olsun kardeşim. Doğa! Gör gör. Adam iki atıyor. 2 2 2 defa yapıyor. Doğa! 2 yapıyor adam. 2. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten hayatları içerisinde izliyorum. Double yapmış çocuk. Gerçekten bir daha izleyeceğim bunu.
Ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım. Yardım et Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım.
Bir de üzerine motora binse. Örnek veriyorum. çok
Oha Barış abi ne alaka?
Tamam.
Ben çok kez inandım ve çoktum azaldım.
Dur lan izleyemedim, bekle.
Motordakini vuruyor baksana Barış abi.
Ay! Güzel. Güzel. Biz bu arada Zenos'u izliyoruz ha. Ben Cyrus zannettim. Bir dakika neyse. Ya kurgu zaten kurgu olmadığını kurgu değildir yazmıyor.
Söylüyor zaten.
Belli Söylüyor da bunu ya, şimdi estetik bir vuruş, estetik bir hareket. Ama buradan harbiden Sinan Çetin'in
Ne?
Ben anlamadım şimdi, bu anasının şeyiymiş yani bu.
Boşlukta kaldım, yardım et Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına sonuna kadar. Gideceğim yolun sonuna kadar.
Onu da vuramazsın ya, abartma. Yok yok, abartma abartma. Ha. Abartma artık, abartma.
Fortnite ile babacı.
Ha, bu normal oyunda.
Babacı ile Xbox Series X. Babacı ile PlayStation.
Oo. Neye gülüyorsunuz lan?
Arkadaki.
Bak abi sese tıklasana bir. <laughs> Bak sağda orijinal diyor ya.
Bu ses ne?
<laughs> İlk
İlk üst üste.
Ne bu?
Fortnite ile PUBG. Niye açılmıyor lan?
Niye açılmıyor?
Aa.
Olması lazım. Linkini göndersene direkt. Aa açılıyor açılıyor bak tıkla bir kere daha.
Bayağı açıldı. Neyse bakarım ona daha sonra. Bekle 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 bekle. Şuna bakalım. What the fuck? Burada ölmedi. Vay anasını satayım. Dur. Best Naruto mu?
Aynen. Ben abi yorum yapmışım, ondan şey yaptım.
Niye açılmıyor video şu an chat?
Bak abi, bak hangisini biliyor musun? Çık buradan abi.
Ne?
Ona yorum yapmıştım. Çık abi bu videodan. Bu da güzel de.
Evet.
Bak abi in aşağı biraz, 1 milyonluk izlenim. Bak 1 milyon izlenim, aynen.
Vurdun ona bak.
Naruto yüzünden yanıtlarına yakalandık.
Ben yorum yapmıştım.
Nasıl bir yorum yapmışsın Naruto?
Blood Rap. Ay.
Evet.
Blood. Blood. Bak bu nesile iyi bir örnek olmuyorsun Blood'cığım sen.
Ne anlatıyor Naruto yine? Oo, onun bu vuruş Naruto mu atmış gerçekten?
Ama bu çocuk seri izlemiş zamanında belli Wolf Team'den
Yok yok.
Tabii.
bir olaycığı var.
Naruto yalan mı lan? Bana söyle, izlemedin mi?
Seni mi abi? Ben
Aynen.
Evet kardeşim.
değilim. Bu başkası.
Nasıl, bu sen değil misin? Aa,
Çok iyi. Blood'cığım ne oldu? Kırmızılar geç geldi galiba.
güzel vurmuş. Ya kardeşim ne kırmızısı Allah.
Blood'cığım attın mı? Attın mı? Bak gelip benim yayınıma
Sen ne diyorsun? Bugün kaç tane attım sana var ya. Bak dışarıdayım, telefonu kaydırıyorum, atıyorum, giriyorum.
bir elmas attığında 100 elmas çekilişin de var kanka.
Gel be.
Katlıyorsun parayı. Buradan sağa getiriyorsun.
Bastık bastık.
Bir saniye.
Ekstra buradan puan da alıyorsun sen. Ekstra buradan girip istediğin elmas hediye gönder.
Hepsine bastık kardeşim. Bastık bastık.
Gelmeyince ne yapıyorsun abi? Çık bir mi yapıyorsun gelmeyince?
Gelmeyince de çık gir sırt çantasına bakıyorsun.
Kardeşim,
Değil mi?
Gelmezse çık gir. Günlük girişini al. İstediğin elmas hediye gönder. Günlük yüklemesini al.
kardeşim ben elmas yükleyip atıyorum. Günlük girişe gerek yok.
Sırt çantası o da olabilir.
Hadi eyvallah.
O da olabilir. O da olabilir. Yani işte her elden bir destek bize de. Işıklı çubuklar sırt çantası bom. 140 yaptık yaptık.
Arkadaşlar unutmayın. Hadi hadi bakayım bir elden ele yeşil kartları şey yapalım. Üf. Bu ne lan?
Oğlum.
Çok güzel vuruşları var onun.
Oğlum bu kim?
Çocuk 5.8 milyon mu? Nasıl yani?
Yok öyle ya. Çok değişik. Ya 1000 izleniyor ya 5 milyon.
Çocuk Türk mü?
Oy bak benden almış bir şeyler. Benden almış bir şeyler.
Kapmış Runik'ten.
Kardeşim.
Ama sonda çok güzel ölmüyorlar ama abi.
Evet çok iyi. Ölmesi daha iyi olmuş bu arada. Çok güzel gözükmüş. Helal olsun lan. Çocuk yapıyorsun bu sporu.
Harbi çok iyi vuruyor.
Zenos'cum sen attın mı yeşil biletini bu arada?
Ha?
Baba. Bana bak bana.
Mesut Komiser.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adamsın. Bak şu şunları göreyim ben.
Adam yalnız Wuzi'yi vurmuş, gördün mü?
Wuzi'yi mi vurdu?
Evet. Üçüncü adam Wuzi.
Ciddi misin lan?
Evet.
Bulduysan malı kaybediyorsan.
Bak bu.
Abicim sen daha çok adamsın. Daha çok adamsın. Vur Wuzi'ye gelsin.
Helal be kardeşim. Helal be kardeşim.
Helal be kardeşim. Helal be kardeşim. Helal be kardeşim. Bu arada şu Runik'ten de bana en iyi vuruşları atsanız bir gün izlesem şu Runik'le yapılan hareketleri. Yok mu? Yok mu? Buradan duyuruluyor arkadaşlar. Atın. Sadece Runik'e özel bir video. Olmaz mı? Sağlam sarar. Çok iyi bu arada. Runik'ten biraz daha var mı? Daha bak bir tane daha Runik.
Daha fazla yaralanma. Ben sevmedim seni,
Normal.
Ağzıyla yapıyor lan.
Evet, diğerleri daha iyi de.
Normal, normal. Evet.
Güzel. Şundan.
Normal. Bunlar normali kardeşim. Bunlar normali. Bize böyle hardlar lazım.
Bunlar zaten bir tık eski video gibi abi.
Bak artık bu dalga geçmek güzel. Severim. Başka öyle bir sağlam izlenen var mı? Cyrus'a geçeceğim yoksa.
Abi bu arada ben tablete geçtim. <clears throat>
Tablete mi geçtin?
Aynen.
Evet abi.
Etkisi nasıl oldu?
Abi daha yeni geçtim. Daha bir gün oldu.
Alışırsın ya.
Alış.
Büyük mü mini mi?
Mini mi?
VS atacağım bunu şimdi şey diyecek. Yok yeni aldım, yok bunu yaptım. Ağlayacak.
Ben olmadan bir hiçsiniz.
Daha VS atmadım.
Ben kötü bir adamım ama siz daha kötüsünüz.
Oy. Lan
Göremedim.
Kötü bir adamım ama siz daha kötüsünüz.
şu vuruşlarda bir de dönse var ya efsane olurmuş.
Çocuk abi adamın kafasına düşse canı gitmeyecek daha.
Ben olmadan bir
Adamın kafasına düşse canı gitmeyecek bu arada.